Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre Ocak iki bin yirmi birde kırk iki milyon yedi yüz kırk dört bin dolar olan gemi ve yat sektörü ihracatı bu yılın aynı döneminde yüzde altmış altı virgül iki artışla yetmiş bir milyon otuz dokuz bin dolara yükseldi. Gemi ve yat geçen ay ihracatını en yüksek oranla arttıran üçüncü sektör olurken, Türkiye'nin toplam ihracatı içerisindeki payı da yüzde sıfır virgül dört olarak gerçekleşti. Geçen ay Türkiye'nin on beş kentinden ürünün ihraç edildiği gemi ve yat sektöründe toplam ihracatın elli bir milyon yirmi dokuz bin dolarını İstanbul yaptı. Bu rakam sektörün toplam ihracatının yüzde yetmiş ikisine denk geldi. Sektör geçen ay altmış dokuz ülkeye ihracat gerçekleştirdi. En fazla ihracat yapılan ülke Saint Kitts and Nevis Federasyonu olarak kayıtlara geçti. on dört milyon üç yüz yetmiş bin dolarlık ihracatın gerçekleştirildiği Saint Kitts and Nevis Federasyonu'nu on üç milyon yedi yüz altmış dokuz bin dolarla Kolombiya, on milyon yüz doksan bin dolarla Norveç, sekiz milyon yedi yüz on üç bin dolarla Marshall Adaları takip etti.